Merhaba, bugün sizlere kan yapıcı özellikleriyle bilinen 5 bitkiden bahsedeceğiz. Bu bitkiler anemi ve demir eksikliği gibi sorunlarla başa çıkmada yardımcı olabilir. İşte o mucizevi bitkiler. Isırgan otu, demir bakımından zengin bir bitkidir. Aynı zamanda C vitamini içerir. Bu da vücudunuzun demiri daha iyi emmesine yardımcı olur. Isırgan otunu çay olarak tüketebilir veya yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Kuşburnu, C vitamini deposu olan bir bitkidir. C vitamini, demirin vücutta daha etkili bir şekilde emilmesini sağlar. Kuşburnu çayı, günlük C vitamini ihtiyacınızı karşılamada harika bir seçenektir. Pancar, demir açısından zengin olmasının yanı sıra folik asit ve C vitamini de içerir. Pancar suyu veya pancar salatası olarak tüketebilir, kan yapıcı etkisinden faydalanabilirsiniz. Ispanak, demir ve folik asit bakımından oldukça zengindir. Bu besinler, kırmızı kan hücrelerinin üretiminde önemli rol oynar. Ispanağı salatalarınıza ekleyebilir veya yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Karalahana, demir ve C vitamini içeriğiyle kan yapıcı bitkiler arasında önemli bir yere sahiptir. Karalahanayı çiğ olarak salatalarınızda kullanabilir veya pişirerek tüketebilirsiniz. Bu bitkiler doğal yollarla kan yapımını destekler ve genel sağlığınızı iyileştirir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.